Çok uzun aradan sonra yeniden merhaba. Bundan sonra 2025'te yapmakta olduğum ve çok keyif aldığım yeni mesleğim hakkında sizlerle video paylaşacağım. 2025 yılının tamamını öğretmen olarak geçirdim. İngilizce öğretmeni olarak geçirdim. Bu süre içinde özellikle yapay zekayı kullanarak yaptığım PowerPoint sunumuymuşçasına hazırladığım derslerim 10 yaşından 80 yaşına kadar tüm öğrencilerim arasında çok beğenildi. Son iki derstir, özellikle yarınki sınıfımla birlikte yapacağım dersler inanılmaz geçiyor. Kendimi rock yıldızı gibi hissediyorum. Burayı da benim sahnem olarak görüyorum. Çok keyifli dersler yaşıyoruz ve bu dersleri de sizlerle birlikte paylaşmak istedik. Hem atmosferi hem de yeni bakışta İngilizce eğitimi nasıl oluyor, yapay zekalı bir İngilizce dersini içerik olarak ben nasıl hazırladım, bunları göreceğiz. Bu içerikleri uygulama olarak da hazırlıyorum şu anda. Yazılımcılarla görüşme devam ediyor. Dersleri işledikçe göreceksiniz. Keyifli olacak. Yeni videolarda görüşeceğiz.